<clears throat> Gelmişken çok sorulan bir şey. Karaciğer nakli fenilketonüri hastalığını tedavi eder mi? Öneriyor muyuz? Neresinde bu tedavinin karaciğer nakilleri?
Tabii ki karaciğer nakli fenilketonüriyi düzeltir ama karaciğer nakli çok zor bir operasyondur. Ve karaciğer nakli yapıldıktan sonra oluşabilecek komplikasyonlar fenilketonürinin komplikasyonları karşısında hiç sayılır. Nasıl hiç sayılır? Yani fenilketonürinin komplikasyonları karaciğer naklinin sonrasında gelişecek komplikasyonların yanında hiç sayılır. Dolayısıyla karaciğer naklini herkese uygulamak söz konusu değildir. Ancak geri dönüşümsüz bir takım karaciğer hastalıklarında ya da hiçbir şekilde kontrol altına alınamayan bir takım karaciğer kaynaklı hastalıklarda seçenek olabilir. Ama fenilketonüri bu seçeneklerin arasında değil. Şunu da unutmamak lazım, karaciğer nakli bir hastalığı bir hastalıktan farklı bir hastalığa çevirmektir. Ömür boyunca immün sistemi baskılayacak bir takım ilaçlar kullanılacak, enfeksiyonlara karşı yatkınlık artacak ve dediğim gibi bir kere yaptıktan sonra bunun geri dönüşümü yok. Dolayısıyla biz fenilketonüride karaciğer naklini uygulamayı ne biz ne dünya doğru bulmuyoruz.